400 metrelik düz bir yarış pistine başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde. Yani 2'nin birinci kuvveti 2. metreye, 2'nin karesi 4. metreye, 2'nin küpü 8. 2'nin 4. kuvveti 16, 2'nin 5. kuvveti 32, 2'nin 6. kuvveti 64, 2'nin 7. kuvveti 128, 2'nin 8. kuvveti 256. Bir sonraki 400 metreden fazla olduğu için orası olmaz. Buralara engeller yerleştirilmiş. Toplam 8 tane atlet bu yarışa katılmış. Bir engelli koşusunda yarışmacılardan biri 20. metrede yarışı bırakmış. 20. metrede yarışı bırakan gördüğünüz gibi buraya kadar engelleri geçmiş olur. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane engel geçmiş olur. Bir diğeri 50. metrede, 50. metrede yarışı bırakan 32. metredeki engeli de görmüş olur. O zaman 5 tane engel geçmiş olur. Diğerleri ise yarışı tamamlamışlar. Toplam 8 tane atlet vardı. 2 tanesi gitti. Geriye 6 tane atlet kaldı ki bu 6 tane atlet yarışı tamamladılar. Yani 8 engelin 8'ini de geçtiler. O zaman 6 çarpı 8 48 engel görmüş olur. Bu ikisi de 9 engel görmüştü. İkisini topladığımızda toplam 57 engelin üzerinden atlanmış olur.